Muharrem İnce bu Nevşin Mengü'ye, İsmail Saymaz'a, Özgür Demirtaş'a, e, Fatih Portakal'a giydirmeden önceki bir ses kaydını paylaşacağım Muharrem İnce'nin sizinle. Muharrem İnce, memleketini çok seven, benim için bir kibir abidesi olan, e, iki bin on sekizden daha çok oy alacakmış. Yani to, yani nerede yaşadığını ben gerçekten çok merak ediyorum. Anlatacağım şimdi biraz sonra. Bir otel görevlisine nasıl davrandığını belki içinizde seyredenler vardır ama bir görelim isterseniz. Bir dinleyelim.
Rezervasyon buyurun efendim.
Beşiktaş mı?
Evet efendim, buyurun.
Sen benim korumayı bıraktırmayan sen misin Halil Güler'i? Ben aradım.
Tamam efendim, şey onay geldi.
Senin ağzını s**eceğim ulan. Ulan it. Bak milletvekili.
Benimle alakası yok sayın vekilim.
Senin ağzına s**eceğim it oğlu it. Ulan sen kimsin lan böyle bana pislik yapıyorsun sen benim?
Sayın vekilim, ben sizi çok seviyorum efendim.
Polis memuru lan o. İt herif.
Yapmayın bana böyle.
Senin ağzına s**eceğim ulan ben. Eşşoğlu eşek. Seni var ya yarın senin bütün işim gücüm seninle uğraşmak olur.
Yapmayın sayın vekilim. Ben sizin çok hayranınız birisiyim efendim.
Eşşoğlu eşek.
Burada sizi çok...
Kimsin lan sen? Sen nasıl bıraktırmıyorsun lan orada?
Sayın vekilim, benimle vallahi alakası yok sayın vekilim.
Lan senin canına lan.
Saygı sunarım size.
İt oğlu it. Lan sen kimsin? Lan oğlum o polis memuru, meclisin polisi.
Ben bilmez olur muyum sayın vekilim ben?
Niye bıraktırmıyorsun lan sen onu?
Sayın vekilim vallahi benimle alakası yok.
Ben sana söyledim telefonda değil mi bak?
Tamam sayın vekilim, onay geldi, buyursun gelsin.
Niye bıraktırmıyorsun lan sen? Sen, sen kimsin lan? İt oğlu it. Sen kendini ne zannediyorsun lan?
Yok sayın vekilim, biz kimiz ki burada bir emir sayın vekilim.
Senin ağzına bak ha. Ara lan o polisi oradan.
Tamam sayın vekilim.
Ara lan onu. Bir daha oraya gelirse seni döverim bak senin ağzına.
Hemen arıyorum sayın vekilim. Tamam sayın vekilim, hemen arıyorum.
Ara şunu.
Tamam sayın vekilim.
Şol eşeğe bak ya.
<clears throat> Sevgili arkadaşlar, Muharrem İnce ve benzerleri Erdoğan'a karşılar. Ama Erdoğan'ın gücünü istiyorlar. Erdoğan'dan farklılar. Sözde demokratlar, solcular. Bir sosyal, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin orası şeyi, Beşiktaş'taki milletvekilleri gidip kalır. Sosyal tesisi orası. Oradaki görevliye, görevliye maaşıyla çalışan bir emekçi. Bir statüsü var. O statüsüyle koruma polisini oraya almamış. Ama daha sonra görevli söylüyor zaten çözdük işi diyor ama <laughs> o ya şu üslubu görünce, şu üslubu görünce söyleyecek hiç sözüm yok. İnce'yi çok sevebilirsiniz.
Ölümüne sevebilirsiniz. Acayip kutsal bir adam görebilirsiniz. Sadece İnce için değil. AK Partililer Erdoğan'ı kutsal adam görüyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisindekiler Kılıçdaroğlu kutsal görüyorlar. İYİ Parti'dekiler Meral Akşener'i. Başka partidekiler başka. Yani bu siyasi liderleri tanrı mertebesine yükseltiyorlar. O partinin gönül vermiş militanları. Militanları, kadroları. Halbuki hep sürekli söylüyoruz. Ya arkadaşlar, demokratik ülkelerde, demokratik hukuk devletlerinde siyasi partilerin liderleri Allah değildir. Peygamber değildir. Şeyh değildir. O partide çalışanlar da, vatandaşlar da mürit ve kul değildir. Ama hepsi böyleler. Bakın çok az belki farklıdırlar. Yani devleti demokratikleşmek için demokratikleştireceklerini söyleyenler, despotizmden kurtaracaklarını söyleyenler, otoriterlikten kurtaracaklarını söyleyenler, sıradan bir sosyal tesis sorumlusuna çalışan emekçi bir adama söyledikleri ortada. Düşünün, iktidar olduğunu düşünün. Başka bir şey söylemiyorum. İktidar olduğunu düşünün lütfen. Şimdi, şimdi Özgür Demirtaş'a söylediğini geleceğim şimdi, hikayenin sonuna doğru geleceğim. Özgür Demirtaş için ne söylemiş? İşte Özgür Demirtaş'a yazı yazmış. Yani ben Özgür Demirtaş'la Muharrem İnce'yi kıyaslamam abi. Biri siyasetçi. Küçümsemem öğretmen olduğunu da. Yani o da öğretmen, fizik öğretmeni ama bir fizik profesörü değil ha. Karıştırmayalım lütfen. Öğretmen, bir bilim adamı değil ha. Ama ne söylemiş Özgür Demir? Özgür Demirtaş'a demiş ki, Muharrem, Muharrem İnce bana da mesaj attı. Siyasetten anlamadığımı söyledi. Memleket Partisi lideri Muharrem İnce'nin Nevşin Mengü'yü araması ve Fatih Portakal'la arasında geçen telefon görüşmesini gündeme gelmesinin ardından Özgür Demirtaş'ı da aradığı ortaya çıktı. Demirtaş sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda İnce'nin kendisini arayarak siyasetten anlamadığını söylediğini açıkladı. Küstü bana. Böyle bir siyasetçinin olmaması gerekiyor. İnce gibi bir insanın bizi yönettiğini düşünseniz ya. Muhalefetteyken böyle, başa geldiğinde acaba gerçekten demokrat bir yönetici olabilir mi, olamaz mı dediği videoyu da paylaşarak Muharrem İnce bana da mesaj attı. Siyasetten anlamadığımı söyledi. Şimdi arkadaşlar, ya ne oluyor abi ya? Ne oluyor ya? Şimdi Nevşin Mengü'ye ne demiş? Nevşin Mengü'yü de ver. Gazeteci Nevşin Mengü, Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce ile aralarında geçen telefon görüşmesini anlattı. Mengü, İnce'yi trollerin şişirdiği yönündeki iddialarına İnce'nin sinirlendiğini ve elinde veri yok, neye göre konuşuyorsun dediğini, kendisini ise elimde veri var diyorum, yok ya diyor, acayip hal yani şeklinde karşılık verdiğini aktardı.
Şimdi <clears throat> sinirlendi Muharrem Bey. Biraz da ağır konuştu. Tamam Muharrem Bey dedim, telefonu kapattım ifadesini kullandı. Nevşin Mengü'den sonraki Fatih Portakal'ı ver. Tabii İsmail Saymaz'a da küsmüş. Demokrat Muharrem İnce gazetecilere ayar veriyor şimdiden. Bilim adamlarına ayar veriyor şimdiden. <clears throat> Muharrem İnce'nin kendisini arayarak sitem ettiğini biliyor. Küstü bana. Böyle bir siyasi... Ha, Fatih Portakal da YouTube kanalında demin söylediklerimizi söylemiş. E, Twitter'daki Cumhurbaşkanı anketinde adının yer almaması nedeniyle kendisine sitem ettiğini belirtti. Portakal İnce'yi yayına davet ettiğini ancak İnce'nin reddettiğini söylerken bana işimi öğretiyor, ben size işinizi öğretir miyim, öğretiyor muyum ifadesini kullandı. Bir anket koymuştum. Kılıçdaroğlu ve Erdoğan'ı koymuştum listeye. Muharrem Bey yoktu. Akşamına bir mesaj. Kırıldım size. Benim ismimi koymamışsınız vesaire. Resmi olarak açıklandığında sizi de başkalarını da koyacağım dedim. Sizi yayına alayım dedim. Çıkmayacağım artık size dedi. Küstü bana. Bana ne yapacağımı söylüyor. Çıkmazsanız çıkmayın. Çok da umurumda değil. Arkadaşlar şu anda Muharrem İnce resmi aday mı sizce? yüz bin imzayı bulup bulmayacağı konusunda atıyorum. Cem Uzan resmi bir aday mı? Kabul edilip edilmeyeceğini biliyor muyuz bu isimleri? Yani önce resmi aday olarak açıklansınlar değil mi? Ha, şimdi İsmail Saymaz'a da küsmüş. İsmail Saymaz'ı da ver ekrana. Halk T V e, nokta com nokta T R yazarı İsmail Saymaz, Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce'nin kendisine küstüğünü belirterek fakat neden küstü, hangi aşamada küstü onu anlayamadım demiş. Muharrem İnce bana da küstü. Fakat neden küstü, hangi aşamada küstü onu anlayamadım dedi. Arıyorum açmıyor. Bir siyasetçinin hele hele Cumhurbaşkanı adayının gazeteciye küsmesi çok tuhaf demiş. Sevgili arkadaşlar, şimdi İsmail Saymaz'ın telefonunu açmıyor. Nevşin Mengü'ye ayar veriyor. Özgür Demirtaş'a ayar veriyor. Şu perdeyi çekebilir miyiz biraz Gülşah ya? Bir şey vardır orada büyük ihtimalle tam yüzüme gelmeye başladı. Ee, herkese ayar veriyor. Deminki küfürlü videosunu da paylaştık. Şimdi kimileri yazıyor. Ne oluyor ya diyorlar. Bu muhalefet gazetecileri niye Muharrem İnce'ye saldırmaya ortak bir yerden başladılar? Sevgili arkadaşlar, Muharrem İnce'ye niye saldırayım? Yani Erdoğan'ı eleştiriyoruz da, Kemal Kılıçdaroğlu'nu eleştiriyoruz da Muharrem İnce Allah mı? Peygamber mi Muharrem İnce? Dokunulmaz biri mi? Muharrem İnce eleştirilemez mi? Ümit Özdağ'ı eleştiriyoruz. Devlet Bahçeli'yi eleştiriyoruz. Muharrem İnce ne ola ki? He? Niye Muharrem İnce eleştirilemez bir adam mertebesine getiriyorsunuz ki?
He? Ne oluyor? Muharrem İnce sosyal medyadaki bugünkü etkinliğine bakınca Muharrem İnce daha önce siyasi parti kurmadı mı? Genel başkanlık yapmıyor mu siyasi partinin? Kongreler yapmıyor mu? Ne oldu ki birden on gün içerisinde sosyal medyada atağa geçildi? Ne oldu? Kim finanse ediyor? Kim yönlendiriyor? Ee, ben e, Erdoğan'a oy verecektim ama son anda baş, vazgeçtim. Muharrem İnce'ye oy vereceğim. Oo, bir aynı metin yüzlerce insan tarafından kes, yapıştır paylaşılıyor. Kim yapıyor bunları? Kim destekliyor bunları arkadaşlar? Ne zannediyorsunuz? Ne olduğunu düşünüyorsunuz? Yani bir tuhaflık olduğunda bunu söylemeyecek mi? Şimdi Ahmet Hakan'a ne demiş? Ahmet Hakan'ı ver ekrana. Ahmet Hakan, Ahmet Hakan da merak etmiş. Yani gazetecilere küsmüş ya. Ahmet Hakan da C N N'de ya. Ahmet Hakan da iktidarın en önemli gazetecilerinden biri ya. Arayınca ne olmuş? Gazetecilerin telefonlarını açmayan ya da arayarak çıkışan Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın görevini yaptığı için övdüğü Hürriyet yazarı Ahmet Hakan'ın telefonuna ilk çalışta açmış. Altılı masayı suçlayan İnce kesinlikle aday olacağını söylemiş. Muharrem, Muharrem İnce'nin finans uzmanı Profesör Doktor Özgür Demirtaş, gazeteciler Nevşin Mengü, Fatih Portakal ve İsmail Saymaz'la arası açılmış. Bu isimler paylaştıkları mesajlarda İnce'nin telefonlarını açmadığına ya da arayarak çıkıştığını duyurmuştu. Bu gelişmeleri takip eden Ahmet Hakan, İnce'nin kendisine küsüp küsmediğini kontrol etmek için aradığını yazdı. İnce'nin telefonunu iş çıkışta açtığını söyleyen Hakan, aday olacak mısınız, altı, altılı masaya katılacak mısınız, bir karar verdiniz mi diye sordu. Ben aday olacağım, yüz bin imza toplayacağım, prosedürü tamamlayacağım yanıtı veren İnce kesin aday olacağını söyledi. İnce devamında da işte asıl tam kritik burası, devamında da şunları söyledi. Sokaklardayım. Sokağın nabzını tutuyorum. Evet, C H P'ye katıl diyen var ama bir katıl diyen varsa sakın ha diyen üç var. Biz bu ikisine de oy vermeyeceğiz diyorlar. AK Parti'den bıkmış ama altılı masaya da güvenmiyor. Sokaktan, sokakta en çok yedi sekiz Cumhurbaşkanı yardımcısıyla nasıl yürüyecek bu iş cümlesini işitiyorum. Seçime elli beş gün var. Bakarsın ikinci tura Kılıçdaroğlu ile İnce kalır. Ben aday olacağım. İnce bir haftada otuz yaş altı seksen bin kişinin partisine üye olduğunu iddia etti. Hepsi otuz yaşın altında. Kırk iki yıl C H P'deyim. İyi günlerini de gördüm, kötü günlerini de gördüm. Ama ben böyle bir şey görmedim. Yargıtay'ın sitesindeki bilgilere göre İnce'nin partisindeki üye sayısı şimdilik yirmi beş bin. <laughs> Şunu bir açıklasalar, gerçekten yüz beş bini bir açıklasalar görsek arkadaşlar. Ee, onun da nasıl olduğunu da anlatacağım. Devam ediyorum. Ee, İnce Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un seçimi kazandığı durumu örnek gösterdi. Birinci turda kafa kafaya sonuçlar çıkar. İkinci turda ise Kılıçdaroğlu'na göre, Erdoğan'a göre de ben daha şanslıyım. Macron tarzı bir durum ortaya çıkacak, Macron modeli olacak. Seçim ikinci tura kalır. Seçimin ikinci tura kalacağını iddia eden İnce şöyle konuştu. Seçim ikinci tura kesin kalacak. Diyelim ki Erdoğan'la ben kaldım. Kılıçdaroğlu'na verilen oylar bana gelir. Ben kazanırım. Çantada keklik ya. E, Kılıçdaroğlu'yla ben kalırsam yine ben kazanırım. Erdoğan ile Kılıçdaroğlu kalırsa ben istesem de bana verilen oylar hepsini Kılıçdaroğlu'na taşıyamam. Seçim riske girer. Her durumda İnce'nin ikinci tura kalması lazım demiş. Abi kibirlik, ukalalık öylesine yaygın ki kaldırabilirsin Cem. Bak ne diyor? Diyor ki ikinci tura ikinci tura Erdoğan kalmayacak. Benle Kılıçdaroğlu kalacak. Bak şimdi bir tane şeyi senaryo ve benle kaldığımda ben kazanırım zaten diyor. Diyelim ki diyor Erdoğan'la Kılıçdaroğlu ikinci turda karşı karşıya kaldı. Benim seçmenlerim Kılıçdaroğlu'na oy vermez diyor. Ben onları oraya yönlendiremem. Onun için diyor her koşulda Erdoğan'la ben kalmalıyım. Ama diyor Erdoğan'la ben diyor kalırsam Cumhuriyet Halk Partililer bana oy verir. Ya aç tavuk kendini darı ambarında zannedermiş. Muharrem İnce'ye buradan sesleniyorum. Ya iki bin on sekiz seçimlerini biz yaşamadık mı kardeşim? iki bin on sekiz seçimlerinde Muharrem İnce Türkiye'de yüzde otuz nokta altı oy almadı mı? otuz nokta sekiz civarında oy almadı mı kardeşim? Aldı. Arkasında koskoca Cumhuriyet Halk Partisi teşkilatları. Koskoca. Cumhuriyet Halk Partisi'nden daha fazla oy aldı. Onun nereden geldiği o kadar açık. İYİ Parti'den, H D P'den, Cumhur İttifakı'ndan da binde beş gelen oy. Binde beş. Aldığı oy bu. Yani hiçbir rakam okumuyor. Hiçbir sosyolojiden haberi yok. Hiçbir seçim sonuçlarını irdelemedi. Bana bu oylar nereden geldi diye. Şimdi Memleket Partisi'ni kurmuş. seksen bir ilde bugüne kadar örgütlenememiş. Tüm ilçelerde örgütlenememiş. Kurduğu günden bugüne kadar, yani son on güne kadar, son bir aya kadar yirmi beş bin, yirmi altı bin üyesi olmuş. Son on on beş günde üye sayısı yüz beş bin olmuş.
Buradan yola çıkar yüz beş bin ha, bir milyondan söz etmiyoruz. iki milyondan söz etmiyoruz. yüz beş bin üyeden söz ediyoruz. Buradan yola çıkarak iki bin on sekiz seçimlerinden daha çok oy alacağını söylüyor. Ve seçimi de kazanacağını söylüyor. Ya bizi salak yerine mi koyuyorsunuz kardeşim? Aptal mı zannediyorsunuz insanları? Böyle bir Türkiye mi var? Yani Muharrem İnce ikinci tura kalacak ha? Ve öyle bir algı yapıyor ki, öyle bir kibir ki, diyor ki ben Erdoğan'ın karşısında ben kalacağım, Cumhuriyet Halk Partililer de bana oy verecek. Sana Cumhuriyet Halk Partililer oy mu ver? Sadece Cumhuriyet Halk Partililer oy verince seçiliyor musun sen? H D P'liler sana oy verecek. Millet İttifakı'nın diğer bileşenleri İYİ Parti sana oy verecek. Çantada keklik. E başka? Kılıçdaroğlu ile karşı karşıya geleceksin ve Kılıçdaroğlu, yani Erdoğan elenecek. Ya ne? Abi gerçekten Erdoğan ikinci tura kalmayacak. Kılıçdaroğlu'yla Muharrem İnce ikinci tura kalacak. Siz hangi ülkede yaşıyorsunuz Muharrem İnce? Gerçekten siz hangi ülkede yaşıyorsunuz Sayın İnce? Siz gerçeklikten kopmuşsunuz. Hani sizin iki bin on sekiz yılından sonra konuşmalarınız, Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı aday olmayacağını söylemeniz, vefa borcunu olduğunu söylemeniz, hani sizin e, yine iki bin on sekizden sonra Memleket Partisi'ni kurduğunuz süreçten sonra C H P'li bir aday çıkarsa, C H P'nin üyesi çıkarsa, C H P'li biri olursa, Kemal Bey de olursa aday çıkarmayacağınız sözlerinize ne oldu? Ne değişti? Siz gerçekten kime çalışıyorsunuz? Siz gerçekten kimin yanında duruyorsunuz? Siz gerçekten kime hizmet ediyorsunuz? Sevgili arkadaşlar, öyle Muharrem İncecilerin sosyal medyadaki trolleri vız gelir vız gider. Bir kere bunun altını çizelim. Vız gelir, tırıs gider yani, açık söyleyelim. Öyle hikayeye gerek yok. Ma, yani gönüllüler adı altında troll ordusuyla sizi eleştirenleri dövmeye kalkarsınız. Yemezler. Yemezler. Yani biz Erdoğan'ı eleştireceğiz. Bahçeli'yi eleştireceğiz. Kemal Kılıçdaroğlu'nu eleştireceğiz. Meral Akşener'i eleştireceğiz. Ümit Özdağ'ı eleştireceğiz. Ama İnce'yi eleştirince küfürler yiyeceğiz. İnce düşmanı olacağız, öyle mi? Sayın İnce, Allah değilsiniz, peygamber değilsiniz, yarı tanrı değilsiniz, şeyh de değilsiniz. Bizler de sizin müridiniz değiliz. Tamam? Yani siz her şeyi söyleyebileceksiniz bir otel görevlisine bile ama bir gazeteci sizi eleştiremeyecek, öyle mi? Hadi oradan. Hadi oradan. Ne zannediyorsunuz kendinizi? Ya Beylikdüzü'nde oturuyorum o zaman. Beylikdüzü ilçe örgütünün açılışına geldi Muharrem İnce. Açılışa gelmeden evvel şeyin fotoğrafını çektim. Alanın, o hazırladıkları alanın. Yani beş tane aracı peş peşe korsanız ancak o kadar. Yani sıralamasını söylüyorum. To, e, etrafını çevirdikleri, kürsüyle kurdukları alana on tane araç park edebilirsiniz. Evimdeyim. Evimde çok yüksekte, yani o ilçe örgütünün olduğu yerde oturuyorum. Birden aklıma geldi, lan Muharrem İnce gelecekti diye hemen cama çıktım, fotoğraf çekmeye başladım. Yani işte alanda iki yüz üç yüz kişi var. Bunu paylaştım. Vay sen misin paylaşan? Alanda binlerce insan vardı. Ağaçların altında vardı. Lan yoktu işte yani. Oraya da dışarıdan insanlar getirmiştiniz. Topu topu o kadardı. Buradan Muharrem İnce'ye, Memleket Partisi'ne, sevdalılarına, gönül vermiş kadrolarına çağrı çıkarıyorum. Bir miting yapsanız ya. İzmir'de, Ankara'da ve İstanbul'da. Hodri meydan. Hani iki bin on sekizden daha güçlüsünüz ya. İzmir'de üç milyon, Ankara'da iki milyon, İstanbul'da beş milyon toplamıştınız. Hadi hodri meydan. Hani kitlelerde sizi tercih ediyorlar ya. Hadi hodri meydan. Ya ayrıldığınız gün peşinizden ne kadar insan geldi? yirmi beş bin kişi. yirmi altı bin kişi. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nde iki defa genel başkanlığa aday olmuş ve kaybetmiş. Ve aynı zamanda da yüzde otuz nokta sekiz oy almış, on beş milyon oy almış biri olarak, hep oylarda size verilmişti ya, öyle söylüyordunuz ya iki bin on sekizden sonra. Niye peşinizden yirmi altı bin kişi geldi? Şimdi de bu yirmi altı bin kişinin yüz beş bin üyeye çıktığından kaynaklı olarak, kamuoyunda da size yönelik olarak büyük bir ilgi olduğundan söyleyerek uçmuş durumdasınız şu anda. İkinci tura Erdoğan'la karşı karşıya kalacaksınız. İkinci bir senaryoda Kılıçdaroğlu'yla karşı karşıya kalacaksınız. Ve eğer siz kalırsanız C H P'liler oy verecekler ama Kılıçdaroğlu ikinci tura kalırsa Memleket Partisi ve Muharrem İnce'ye oy verenler Kılıçdaroğlu'na oy vermeyecek. Siz kime çalışıyorsunuz İnce? Öyle hikayeye gerek yok. Yazın bir kenara. Yazın, iddialı söylüyorum. Muhalefet seçim kaybederse muhalefetin tüm liderleri, Kılıçdaroğlu zaten tarih olur da Muharrem İnce ne olur bilmiyorum. Hele bir de seçimler Muharrem İnce üç puan alır da seçimlerde üç puanla kaybedilirse Muharrem İnce'ye ne olur onu da bilmiyorum. Nasıl bir lanetli adama döner onu da bilmiyorum ben.
Benimki de senaryo. Şunun altını çizelim sevgili izleyiciler. Anlattım, anlatmaya da devam edeceğim. Ben C H P'li falan değilim. Kılıçdaroğlu sevdalısı da değilim. Tamam. Ben Meral Akşener'in partisine de üye değilim. Akşener sevdalısı da değilim. Hiçbirinin sevdalısı falan değilim. Benim için siyasi partiler sadece birer araç. Siyasi liderler de o siyasi partilere nöbet bekleyen adamlar benim nezdimde. Lider. Lider sultasına karşı çıkmışlar. Memleket Partisi'nden İnce'yi alın, geriye bakın Memleket Partisi kalıyor mu? Yani o bir lider hareketi değil Memleket Partisi. Ya orayı da İnce'yi sevenler toplanmış durumda. İnce'yi sevenler Partisi orası. Kısacası şunu söyleyelim. Bu ülkede gerçekten seçim kazanılmasını mı istiyorsunuz? Bu dönemin kapanmasını mı istiyorsunuz? Mesele memleket mi? Bir söyleşisinde at, pardon attığı son iki gün önce attığı bir tweette Muharrem İnce şöyle söylüyordu. Bu memleketi benim kadar seven kimse yok. Kibire bakın abi ya. Kibire bakın. Niye bu memleketi senin kadar desene, şöyle bir cümle kursana ya, mütevazı olsana. Bu memleketi de benim kadar seven çok, onlardan biri de benim. Bu memleketi yüreğiyle, her şeyle sevenlerden biriyim desene. Ama benim kadar sev, e, seven biri yok. Ben bu memleketi sevmiyorum abi. Vatanı da sevmiyorum, devleti de sevmiyorum. Ne yapacaksınız? Vatan düşmanı mıyım ben şimdi? Ben ailemi seviyorum mesela. Karımı seviyorum, çocuklarımı seviyorum. Kardeşlerimi seviyorum, arkadaşlarımı, dostlarımı seviyorum. Ve ben çalışırken çocuklarım için, ailem için çalışıyorum. Ben şimdi memleket için çalışmamış mı oluyorum? Ben şimdi memleket için sevdalanmamış mı oluyorum? Siz emekli maaşları alıyorsunuz elli altmış bin lira milletvekilliğinden dolayı. Yeniden ülkeyi yönetmek için görev talep ediyorsunuz. Ayrıcalıklarınız olacak, imtiyazlarınız olacak. Biz sıradan vatandaşlarız. Benim niye düşmanlığım olsun? Benim ne Erdoğan'a düşmanlığım var, ne Bahçeli'ye düşmanlığım var, ne bir başkasına düşmanlığım. Ben kimseye düşman değilim. Ben sadece seçimlerde Türkiye'nin değişmesi gerektiğini, bu otoriterliğin, bu cebarutluğun değişmesi gerektiğini, bu yoksulluğun, yoksulluğun, yolsuzluğun değişmesi gerektiğini ve insanların yaş- nefes almasını, yaşam kalitesinin yükselmesini istiyorum ben. Türkiye'nin demokrasiyle, hukukla tanışmasını istiyorum ben. Ve siyasetçilerin de beceremezlerse, verdikleri sözleri yerine getiremezlerse terk edip gitmelerini istiyorum. Bir başka seçimde de oy vermem. Kandırılmış kendimi hissetmem. Sadece şunu hissederim. Derim ki lan tutamadınız, beceremediniz. Sözünüzü yerine getiremediniz. Bir başka siyasi partiye oy veririm. Ya benim babamdan kalmış parti yok. Babamın bana emanet ettiği bir lider de yok. Yani bu neyin nesi, bu neyin kafası ya?